Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni.
Tamirciler yaptı mı yine? İyi oldu. Yarısını da kendim yaptım. Hadi bakalım. Gidelim. Kadim dostum ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun kadim dostum? Ve istediğin zaman gelebilirsin kadim dostum, tamam mı? Hı. Elmas setimi giymek istemiyorum. Şuraya şunları bırakayım. Aa arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bize like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp küçük zil işaretine de basmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar onu nasıl yaptığımı size göstereyim. İlk önce eşyalarımı alayım tabii ki de. Bir dakika. Şöyle alıyorsunuz. Arkadaşlar sandık sesi neden gelmedi? Meşe tahtayı en sona alalım. Ben alacağım da zaten en sona. Yok şundan bir. Ya Rabbim arkadaşlar kafam karıştı. Tamam bakalım hepsini aldık mı? Yok tamam. Şimdi aldık arkadaşlar. Tamamladık da. Meşe tahta yerinde bu sefer elmas kullanalım arkadaşlar. Elmas da zaten sandığımda vardı arkadaşlar. Şöyle bu ışık taşı da şöyle bırakalım buraya arkadaşlar. Buradan da bir tane elmas taşı alalım. Kadim dostum ben gidiyorum. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı size hemen anlatayım. İlk başlarda yapamamıştım değil mi arkadaşlar? Şöyle İlk önce buranın altını kazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? İstediğiniz büyüklükte yapın. Benim için hiç fark etmez.
Bir dakika. Ama ben yine aynı boyutta yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tam. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kazıyorsunuz. Burayı. Ortadaki toprak kazarsanız kazın ama kazmanıza gerek yok. Ben şöyle elmas bırakacağım ortadaki toprağı arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar bunları bırakıyorsunuz. Sonradan şunları bırakıyorsunuz. Sonradan şunları buralara bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bunu buralara koyuyorsunuz tabii ki de arkadaşlar. Başka ne olacak? Sonradan şunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de kendisi hareket etmeyeceği için siz yapıyorsunuz. Bazı yerler hareket etmiyorsa arkadaşlar kendiniz kırabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar sistemimiz çalıştı. Şöyle şöyle katlar katlar yapıp eğlenebilirsiniz arkadaşlar ışıklarıyla. Ben şöyle etrafını da kapatayım. Birkaç tane kat da yapacağım da arkadaşlar. Eğer arkadaşlar kat yapmak istiyorsanız böyle üzerini ikişer blokla kapatmanız gerekiyor. Yoksa katınız güzel olmaz. Söyleyeyim. Hem bu arada tamam. Şöyle arkadaşlar hem bu arada böyle videolar için sizin için birazcık da olsa uğraş veriyorum. Size gösteriyorum, videoyu çekiyorum, koyuyorum, eklentiler ekliyorum. Arkadaşlar uğraş veriyorum. Lütfen videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Tamam. Sizden ricam sadece bu arkadaşlar. 1000 aboneye ulaşırsam arkadaşlar size sürpriz bir hediyem olacak. Şakam yok, güleceğim yok. Gerçekten size sürpriz bir şey hazırlayacağım. Eğer 1000 aboneye ulaşırsam.
Hem arkadaşlar benim bir tane küçük köyüm vardı değil mi? Onun içindeki her şeyi kendim yapmıştım. Bir tane küçük köyüm vardı ama video o zamanlar çekmiyordum arkadaşlar. Her şeyini bir zorlukla yapmıştım arkadaşlar ki köyüm artık mahvoldu. Ben de artık yeni bir köy yapmaya karar verdim. O köyümün içinde arkadaşlar ilk önce küçücük bir çöp kutusundan başladık. Şöyle mesela bunun elması yoktu. Başladık, başladık, büyük ev koyduk, kale koyduk, bir sürü kuzenlerimle şey koyduk ki en son anda çok güzel bir köy elde etmiştik ki köyümüz elimizden gitti maalesef. Bunu söyleyebilirim ancak. Başka söyleyecek bir şeyim zaten yok. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Yok ya, senden koymayacağım. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şey yapmıştım ki maalesef köyüm elimden gitti. Ve köyümün en güzel yerlerinde elimden de gitti arkadaşlar maalesef. Yakında video çekmiyordum hala ve hala. En son anda video çeken birilerini gördüğümde ben de video çekmek istedim ve video çekmeye başladığım zamanlarda o köyüm mahvolmuştu. Çünkü arkadaşlar bu oyunda bazı zamanlar bazı oyunlarını kabul etmiyor ve silmek zorundasın oyunlarını. Tabii ki de bunun nedenini de ben bilmiyorum. Ben de bunun nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Bilseydim size söylerdim. Yok ama yok, bilmiyorum. Çok üzdüm. Üzgünüm de. Arkadaşlar eğer bu oyunu indiriyorsanız oyunlarınıza dikkat edin. O kadar çok girerseniz oyunlarınızı silmek zorundasınız arkadaşlar. Ben hatta bir tane daha oyunum vardı. Onun içinde çok veya çok güzel bir ev yapmıştım. Yeraltı evimi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yeraltı evimi, gizli yeraltı evimi hatırlıyor musunuz? Onun için bayağı bir uğraş vermiştim, hatırlarsınız arkadaşlar. Size videosunu çekmemiştim ama bayağı bir uğraş verdim o alana bakarsanız. Ki o da ve o evler hepsi elimden gitti uçtu arkadaşlar. Oyunlarınıza bu oyunu indiriyorsanız dikkat edin. Craftman. Arkadaşlar hem ücretsiz bir gerçek Minecraft indirmek istiyorsanız Bir önceki videolarıma bakarsanız bulursunuz. Tam mı arkadaşlar ücretsiz bir Minecraft, gerçek Minecraft hatta indirmek istiyorsanız arkadaşlar. Bir önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz ki öyle bir video çekmiştim. Ki şeyim var. Ya yine mi seni bu tarafa çalıştırdım ben? Şöyle bir şeyim vardı ya. Ücretsiz bir Minecraft indirdiğimi görürsünüz. İndirirken arkadaşlar size göstermedim tabii ki de. Ama videosunu çektim ki ismi ne falan filanı ne. Arkadaşlar ücretsiz arkadaşlar. Tabii ki de eğer bilmiyorsanız gerçek Minecraft'ı Google'dan nasıl yükleyeceğinizi. Arkadaşlar ben de Google'dan bir tane gerçek Minecraft indirmiştim. Ama onu maalesef artık öyle bir Minecraft geldiği için sildim. Maalesef değil de sildim yani artık arkadaşlar. Çünkü artık sevmiyordum onu. Artık çok iyi bir Minecraft'ım vardı sonuçta arkadaşlar. Neden onun kalmasına izin vereyim ki? Değil mi arkadaşlar? Ama o arkadaşlar bizim bildiğimiz normal Minecraft, gerçek normal Minecraft'a benzemez. Gerçek Minecraft'a benzemez. Nasıl mı arkadaşlar? Size hemen söyleyeyim. Bu gerçek Minecraft, o diğer gerçek Minecraft arkadaşlar tabii ki de eğer internetinizi kapatmazsanız hep reklam gelecektir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hayat. <laughs> Buraya atlamak istiyordum. Bana ne abi? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Arkadaşlar bu arada benim bir önceki videolarıma da bakarsanız size bir tane güzel bir şey gösterdiğimi de görürsünüz. Arkadaşlar Minecraft Parodileri şehrinden gördüğüm için ben de Kadim dostum diye birisinin olmasını istedim. Kadim diye. Arkadaşlar Minecraft Parodileri şehrini beğendiyseniz yakında öyle videolara koymamı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açıp küçük zil işaretine de basmayı unutmayın. Ve öylece yaptığınız sürece ve en çok like alan yorumu yani şekilde videolar yapacağım. Ve tabii ki de istediği şeyi yapacağım oyunumda. Ama böyle yapılmayacak şeyler demeyin arkadaşlar bana. Çünkü bazı zamanlar zor da olabiliyor yapılması arkadaşlar. Ve tabii ki de en çok videoda konuştuk değil mi? Videoyu arkadaşlar bitirmeden önce küçük bir yer yapalım şöyle buraya.
Bir dakika. Arkadaşlar çok daha güzel bir tane sistemim de var. O sistemi sanırım bir sonraki videoda gösterebilirim. Ama bir sonraki video biraz daha geç gelecek arkadaşlar sanırım. Arkadaşlar ilk önce şunu alıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Sonradan şunu alıyorsunuz. Sonradan neydi? Şu altın bloğunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de kapınızın altına koyduğunuz zaman arkadaşlar, bir de basınç plakası nerede? Abi nerede basınç plakası? Aha şuradaydı. Tamam mı arkadaşlar? Basınç plakası bir de alıyorsunuz. Bir tane de kapı alalım, size göstereyim. Ama arkadaşlar tabii ki de bu benim Minecraft'ımda sesi, benim Minecraft'ımın sesi artık yok. Hiçbir zaman da gelmeyecek sanırım sesi. Bilmiyorum nedenini ama siz çekinmeyin arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz Minecraft'ınızda. Oluyor. Şöyle. Mesela bunun altına şöyle bunu bırakıyorum arkadaşlar. Bunu da buraya, bunu da buraya. Tabii ki de of ya, çıkışta koymayın arkadaşlar. Girişte koyun. Çünkü böylece anlayabilirsiniz ki evinize ya da marketinize kim geliyor diye. Şöyle koyuyorsunuz. Sonradan bunu arkadaşlar bunları şey yapmadan önce altına altın bloğu koyun ve daha güzel olsun. Şöyle ya. Tamam. Böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunu abi bir dakika arkadaşlar. Bakın şey çıktı, gördünüz mü arkadaşlar? Müzik kutusundan şey çıktı. Yani